Hora, gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim the flavor.
Bir paket 4 peynirli tortellini, birazcık sıvı yağ, birazcık tuz ve kaynar su. Sosu için malzemelerimiz 3-4 adet mantar, 1 paket krema, 2 diş sarımsak, 2 çorba kaşığı sıvı yağ, birazcık tuz. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Tenceremizin altını açıyoruz. Olsun diye benim kettle'da kaynatmış olduğum sıcak suyu, kaynar suyu ekliyorum. Bu suyun içerisine bir çorba kaşığı sıvı yağ ve birazcık da tuz ilave ediyorum. Kaynayana kadar bekliyoruz. Su iyice kaynadıktan sonra makarnamızı içine atıyoruz ve 15 dakika pişmeye bırakıyoruz. Suyun içine attıktan sonra şöyle bir karıştırıyoruz. 15 dakika pişen makarnamızın altını kapatıyoruz. Ocağın kenarında suyun içinde beklemeye alıyoruz. Mantarları doğruyoruz. Bir bıçak yardımıyla sarımsakları şöyle çatlatıyoruz. Kabuklarını alıyoruz. Ve sarımsakları küçük küçük doğruyoruz. Tavanın altını açıyoruz. 2 çorba kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Sarımsakları ekliyoruz ve birazcık kavuracağız. Sarımsakları birazcık kavurduktan sonra içerisine mantarlarımızı ekliyoruz. 3-5 dakika kavuruyoruz.
3-5 dakika mantarlarımızı kavurduktan sonra bir paket kremayı içerisine döküyoruz. Karıştırıyoruz ve birazcık tuz ekliyoruz. Ve şöyle biraz karıştırıyoruz. 1-2 dakika karıştırarak pişiriyoruz. Pişerken makarnamızı süzüyoruz. Süzmüş olduğumuz makarnayı da sosumuzun içine döküp karıştırıyoruz. Birazcık daha tuz ekliyoruz. Makarnamız hazır. Üzerine dilerseniz birazcık kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz. Kenarlarına birazcık nane gezdirebilirsiniz. Kenarına da maydanoz ve çok az pul biber. Afiyet olsun. Kendimi bildim bileli krema, mantar aşırı severim, çok severim. Hele mantarın her çeşidini seviyorum, her yemeğini yiyorum. Bu yüzden de şimdi bu makarnayı ben kendim tatmak istedim. İzninizle tadıyorum. Herkese merhaba, herkese merhaba. Bugün benim çok sevdiğim mantar ve kremalı bir yemek olunca bunu ben kendim tatmak istedim.
Görmüş olduğunuz gibi 4 peynirli, kremalı, mantarlı tortellini yaptık. Ben zaten çok seviyorum ve tatmak istiyorum. Şöyle tutuyorum. Gerçekten o üzerine rendelemiş olduğumuz kaşarlar bakın eridi. Şöyle mantar ve makarnamız. Tadıyorum arkadaşlar. Biraz sıcak. Gerçekten ben çok seviyorum. Bilmiyorum siz seviyor musunuz? Kendim yaptım diye söylemiyorum. Çok lezzetli olmuş. Lütfen siz de deneyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada dışarıdaki ses için lütfen kusura bakmayın. Buralara asfalt dökülüyor. Belediyenin asfalt çalışması, yol çalışması var. Bu sebeple biraz gürültülü bir ortamda yemeğimizi yapmış olduk. Hepinize sevgiler. Bildiğiniz üzere kardeşim Gülşah bizim misafirimiz. Gülşah bir makarna delisi. Makarnayı çok seviyorsun değil mi canım?
Evet.
He?
Evet.
Gülşah'a da tattırmak istedim. Hadi bakalım tat. Al tabağı eline. Hadi bakalım Gülşah, al tabağı eline. Hadi bakalım mantarından, makarnasından tat bakalım. Nasıl?
Muhteşem.
Muhteşem. Vay, teşekkür ederim. Afiyet olsun. El salla hadi seni izleyenlere.
Bye bye.
Bay bay. Ay canım benim. Çatal yardımıyla eziyoruz. Soslu sosis. Birazcık mantar. Yine isteğe bağlı üzerine sıkıyoruz. Hepinize afiyet olsun. <laughs> Hemen bir tadalım. Oy, bakar mısınız? İşte bu. Hemen bir tatmak istiyorum. <laughs> Hepinize afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Kendim yaptım diye söylemiyorum. Mutlaka deneyin. Bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!